Fakat bu bir süreç. Sadece iç dinamiklerle ilgili değil, dış dinamiklerle ilgili bir süreç. Öyle destekleme mesajlarına bakmayın. Büyük güçler, aa ne güzel P K K tasfiye olmuş, aferin, ne mutlu, Türkiye için çok sevindik. Bunlara aldanılmaz. Beyanatlara aldanmayın. Hiç kimsenin siyasette yani bir demeç veriliyor, onu al sen kenara koy, bir soru işareti koy en azından. Yani şüphelen. Güçle ilgili konularda söylem zaten seni yutmek için kullanılır. Yani adam tabii hoş şeyler söyleyecek, kötü şeyler mi söyleyecek? Ona aldanmayın. Söze çok aldanıyoruz. Dolayısıyla burada bize düşen vazife,
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Bi De Buradan Bak başlıyor.
sevgili dostlar merhabalar. Tekrar beraberiz. Bir de buradan bak. Bakalım nereden bakacağız, neye bakacağız? Tabii dünyada olaylar çok oluyor. Sürekli oluyor. Büyük olaylar, küçük olaylar. Genelde bizim dilimize pelesenk olmuş, sizin de çok sık duyduğunuz bir şey vardır. İşte efendim bu dönem çok önemli bir dönem. Çok önemli olaylar oluyor. İşte gündem çok yoğun. Vallahi gündem her zaman yoğun. Yani önemli olaylar her zaman oluyor. Ama biz bir medya aracılığıyla bu haberlere e, ulaştığımız için, onlar bize aktarıldığı için seçerek aktarılıyor. Onların büyük dediği bazen çok büyük olmayan şeyleri de büyük diyoruz. Mesela Batı için çok önemli olan haberler, bizim için çok önemli olmayanlar dünya haberi diye takdim edilebiliyor. E, Gazze'de altmış bin tane insan şu ana kadar katledildi. Ondan eser yok. Yani o bir dünya haberi değil. O yüzden bu medya ile ilişkimize dikkat etmemiz lazım. Şimdi tabii kim ne derse desin çok büyük bir olay memleketimizde P K K'nın kendini fesih kararı alması. Bu konu üzerine biraz duracağım. Tabii bu konu üzerine durunca da kavmiyet nedir, ırk nedir, millet nedir, vatandaşlık nedir biraz bunları konuşmak lazım. Şimdi memleketimizde bir kere şunu unutmamak gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin belirlediği vatandaşlık tanımı ile Osmanlı'daki aynı değil. Osmanlı'da zaten vatandaşlık tabiri yok. Yani tebaa var. İmparatorluklarda, hanedanlarda öyle olur. Mesela İngiltere'de de öyle. İngiltere'de şu anda kral kim? Charles. E onun işte tebaası insanlar. Yani İngiliz vatandaşlığı diyorlar ama vatandaşlık yeminini krala sadakat için yapıyorlar. Metnini açıp bakabilirsiniz. Dolayısıyla imparatorluklarda siz bir ailenin memleketinde oturuyorsunuz. Dolayısıyla ona tabisiniz. Tebaa öyle demek. Tabi oluyorsunuz. E peki demokrasi, cumhuriyet neyse, özellikle cumhuriyette ne oluyor? Cumhuriyette güya halk yönetiyor. E güya diyorum, kusura bakmayın. <laughs> Çünkü bu da büyük bir oyundur. Yani modern devletler, ulus devletlerde de halk öyle yönetmiyor yani. Halkın yönetime etki etmesi için arada çok filtreler var. Hatta bazıları çok demokratik görünen filtreler. Yani cumhuriyetlerin üç kağıdı daha fazla. İmparatorluklarda kartlar açık. Yani başta bir adam var veya kadın var, kraliçe diyelim. E, onun ailesi var, soyu var, sopu var. İşte sen de o aileye bağlılık e, üzerine o memlekette yaşıyorsun. Genelde model bu. E bu tabii bundan bir e, iki asır evveline kadar geçerli modeldi dünyada. Her yerde krallıklar vardı. İsimleri farklı olsa da şahlık, efendim sultanlık, padişahlık olsa da bu böyleydi. Özellikle Fransız devriminden sonra işte bu hanedanlar, aristokrasi, bunlara karşı hareketler oluştu ve Cumhuriyet denen bir kavram gündeme geldi. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin e, vatandaşlık tanımı sınırlar içinde yaşayan herkes Türktür. Şimdi memleketimizin adı Türkiye. E, tabii ki yani çok evvelden beri öyle. Fakat Osmanlı'da kimse birisine Türk dendiğinde, birisine Kürt, birisine Çerkes dendiğinde bunu bir ayrımcılık olarak anlamazdı. Çünkü Osmanlı'da insanların bir araya gelmesi, bir bütünlük oluşturmasında temel faktör din idi. Yani İslam idi. İslam da kavmiyeti önemsizleştiren bir din. Yani ahlakınla, bağlılığınla, Allah'a bağlılığınla, günlük hayatta Allah ve Resulünün ölçüleri nasıl yaşadığınla sen belki kıymetlenebilirsin. Yani insanlar ona göre sana kıymet söyler. E senin etnik kimliğin orada bir değer değil. Yani evet, etnik kimliğini herkes bilirdi Osmanlı'da. Yani Çerkes Hasan, efendim Kürt Mehmet, Türkmen bilmem ne deniliyordu. Fakat bunu söylerken o ırk sıfatları, kavmiyet sıfatları asla bir üstünlük, efendim aşağılık belirtmiyordu tabii ki. E bu Cumhuriyet ve Cumhuriyet'ten önceki dönemde tabii bozuldu, özellikle İttihatçılarla beraber. Çünkü işte Batı'da efendim e, milliyetçilikler var. Fransız milliyetçiliği, İngiliz milliyetçiliği, şu milliyetçilik, bu milliyetçilik. Bizimkiler gene Batı modasına uyarak maalesef bu kavmiyet meselesini, milliyet meselesini bir değer gibi benimsediler. Zaten Osmanlı'nın yıkılmasında en etkili olan şey bu. Yani her kavmiyete böyle bir propaganda yapıldı. İngilizler işte muhtelif milliyetleri körüklediler. Siz Arapsınız, şöyle yapın efendim, siz Kürtsünüz, sen Ermenisin, aman ha falan. Fransızlar Marunileri yaptılar. Belli bir kısım Arapları da onlar gene tutturdu. Onlar e, çalıştı üzerlerinde, Ermenileri çalıştı. Ruslar ayrı vesaire vesaire. Dolayısıyla aslında bizim memlekette Avrupa'da olmayan bir yön var. Avrupa'daki milliyetçilikler devlet büyütüyor. Onlar <laughs> devletlerini büyüttüler. Bizdeki milliyetçilikler devleti küçülttü ve yıktı. Niye? Çünkü bizim kimyamızda o yok. Bizim kimyamızın zıttı kavmiyet. O yüzden onlar körük dediler. Dolayısıyla kavmiyet bizde hem çok yanlış anlaşıldı ve değer olarak anlaşıldığı için ve özellikle tek parti döneminde işte İtalyan faşizminden, Alman nazizminden ilham ile bir Türk ırkçılığı, bir e, ne idüğü belirsiz, İslam'dan bağımsız, İslam'la hiç alakası olmayan bir e, Türkçülük pompalandığı için insanlar bu sefer tabii aslen, kavmen Türk olmayanlara bir nevi e, uyarıcı gibi oldu yani. Aa bak ırkı Türk olan var, e benim de ırkım Türk değil. O zaman ben kimim? Ben Çerkesim, ben Arap'ım, ben Kürdüm diyerek aslında ayrılıkçılığın asıl fitili buradan ateşlendi. Yoksa inanın Türkiye'de yani İngilizler ortalığı karıştırana kadar Ruslar vesaire, Ermeniler, onların bile sadakatleri çok kuvvetliydi. Düşünün başka bir dinden olmalarına rağmen. O yüzden bu işlerin dış boyutunu unutmamak lazım. Ama her şey dış güçler tarafından da yapılmıyor. Böyle her şey dış mihraklar efendim yaptı falan filan değil. İçerideki fay hatlarını onlar kanırtıyorlar. Yani siz içeride bir zaafa sahipseniz, evin içinde bir sorun varsa o sorunu daha da büyütecek işler yapıyorlar. Olmayan bir sorunu icat edemezler. Mevcut bir kırık vardır, onu büyütüyorlar. E şimdi bizdeki kırık tek parti döneminde insanlara dayatılan, işte herkes Türktür bu sınırlar içinde, ama onların Türk dediği artık Osmanlı'da Türk denilen değil. Türk dendiği zaman Türk, Türkçülük, Türk ırkçılığı üzerinden bir şey söyleniyor. Ve bunun içinde İslam yok tabii ki. Çünkü ırkçılık olan yerde İslam olmaz. İslam ırka dayanan veya ırkı yücelten bir şey değil. Çünkü Allah'ın yarattığı ırktır sendeki, senin yaptığın bir şey değil ki. İslam'da insanlar kendi yaptıklarıyla değer kazanırlar. Kendi olduklarıyla değil. İşte ben erkeğim, ben çok değerliyim. Ben kadınım efendim, ben otomatikman çok değerliyim. Veya ben filanca etnik kökenlenim, harikayım. Diğer kökenler beş para etmez. Bunu diyen adamın zaten Müslümanlıkla ilgisi kalmaz. Yani dolayısıyla Müslümanlık tam zıttı olan bir şey. İnsan yaptıkları ahlak işleriyle değer kazanıyor. Allah'ın onu nasıl yarattığıyla ilgili değil. Allah yaratıyor, ırkları yaratan Allah yani. Sen mi yarattın, kendini övüyorsun. Dolayısıyla bu ırkçılık pompalamasının İslam karşıtlığıyla yan yana gittiğine dikkat edin. O kadar yaptılar ki biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Yani insanların kafatası ölçümleri, Mimar Sinan'ı bile mezarından adamcağızın iskeletini çıkarıp kafatasını ölçtüler, bu adam Türk mü değil mi? Irk olarak. Ve nitekim o kafatası da şu anda kayıp mesela. Bir sürü böyle mezarlıklardan kafatası çıkardılar. Yani bu bir çılgınlık haline geldi. Şimdi bu ne meydana getiriyor? İslam yok. Yani Osmanlı'da bütün Müslüman toplumları, ırkları bir arada tutan tutkalı yok ediyorsun. Medreseleri yok ediyorsun, hilafeti yok ediyorsun, Kur'an'ı yasaklıyorsun, namaz kılmak, Allah demek, camileri kapatıyorsun, ahır yapıyorsun, bilmem ne yap. Bunların hepsi belgeli şeylerdir. E şimdi İslam'ı tamamen tasfiye etmeye çalışıyorsun toplumdan. E başka ne tutkal kaldı? Onun yerine bir kavim ırkçılığı koyuyorsun. bin dokuz yüz otuzlardaki pek çok şey gibi. E o zaman böyle bir çatlak karşıt çatlağını büyütüyor. E o zaman adam diyor ki bir dakika ama ben Türk değilim kavim olarak. O zaman ben niye ikinci sınıf?
görülüyorum. En harika insanlar Türklerse ben Kürdüm, ben ne olacağım? <laughs> Ben harika insan olamam mı yani? Veya Çerkesim ne olacak? Aynen böyle. Milliyetçilikler zaten domino taşı gibidir. Yani hele ırkçılığa evrildiği zaman yani bir ırkı ne kadar översen diğer ırkları o kadar provoke edersin. Bu sefer onlar da ortaya çıkar. Hayır, biz değerliyiz, sen değilsin. Böyle bir itişme, tepişme hali. Bakın bugünkü Amerika'da öyle bir ırk tartışması, ırkçılık var toplumda, hem de dibine kadar var. Hiç dünyada görülmediği kadar. Ama bakın o ırk üzerine hukukta, kanunda şu anda öyle bir şey yapmıyorlar. Kendileri çok herkesi güya toparlayıcı davranırken başka memleketlerde bu ırkçılıkları, bu ayrılıkçılıkları teşvik ediyorlar. Uzun lafın kısası, Türkiye'de Türk kavramının bu kadar içinin boşaltılması, sadece bir kökene indirgenmesi sonucunda e tabii ki bunu İngilizler, Fransızlar, Almanlar, İsrail, Rusya istismar etti. Dönem dönem. Kürtçülük meselesi de oradan doğdu. Kürtçülük, Türkçülüğün aslında bir aynadaki yansıması. Niye? E, Türkçülük de seküler, laik. E, Kürtçülük de öyledir. Yani niye? İslam'ı hesaba kattığında zaten o Kürtçülüğü yapamaz. Yani bakın dindar bir Kürt vatandaşımız, yani Kürtçü bir söyleme kolay kolay kapılmaz. Niye? E çünkü Allah nazarında senin kökenin kıymet belirlemez ki otomatikman. E bir dindar Türk de aynı şeyi düşünür. Bir dindar Boşnak da, Çerkes de, Malay da, Afrikalı da aynı şeyi düşünür. Dolayısıyla bizim bu çatlağımızı maalesef özellikle bin dokuz yüz altmışların sonundan yetmişlerden itibaren tabii ki çok kötüye kullandılar. Ve Türkiye'de böyle bir Kürtçü ırkçı hareket, Kürtçülük hareketi, ayrılıkçı hareket doğdu. P K K aslında bu zeminde doğdu. E daha sonra uygulanan politikalar, hatta açık söyleyeyim birçok ihanetler, yani devlet katındaki ihanetler bu hareketi büyütmeye yaradı. Yani hepimiz biliyoruz köylerin yakılması, Güneydoğu'daki insanların sırf Kürtçe konuştuğu için yasaklanması, yaşlı teyze geliyor, doktor diyor ki Kürtçe konuşuyor, ben buna bakmam. Bunların hepsi günlük hayatta yaşanmış şeylerdi. Ne zamana kadar? Turgut Özal döneminde o bir yumuşama getirdi. Yani böyle tamamen Kürtleri, başka kimlikleri dışlayan politikalardan geriye doğru çekilmeye çalıştı. Tabii onun rövanşını batılı güçler çok kötü aldılar. Adamcağızı tasfiye ettiler. Ve arkasından hemen yeniden bir yandan P K K'yı güçlendirdiler ve onun saldırıları başladı, katliamları. Bir yandan da güya P K K'yı tasfiye, P K K ile savaşma noktasında maalesef özellikle güvenlik güçlerinin takip ettiği bazı yöntemler bu ayrılıkçılığı daha da körükleyen hale geldi. Şimdi bunların bileni var, bilmeyeni var. Yani bilinçli yapanı var, bilinçli yapmayanı var. Ama her Kürtçe konuşan insanı gördüğünde yüzünü ekşiten insan tipi maalesef bu ülkede eğitimli, batıcı, kendini laik, ileri gören insanların bir alameti farikası oldu. Aynen başörtülü birisini gördüğünde yüzünü ekşiltenler gibi. Bunlar hemen hemen aynı grup. O yüzden maalesef memleketimizde bu büyük bela uzun yıllar çok insanın canını aldı. Pek çok askerimiz şehit oldu. Pek çok devlet memuru, Sivil insanlar her yerde şehit oldu. Sadece Güneydoğu'da değil, Türkiye'nin pek çok yerinde pek çok terör eylemi oldu. Yurt dışında bile oldu. Dolayısıyla bunun bir sona gelmesi elbette çok sevindirici ama şunu unutmayalım. Şimdi P K K ve her terör örgütü asla dış güç olmadan, dış güç bağlantısı olmadan ayakta duramaz. Eğitimi, silahı, istihbarat desteği, yürüttükleri stratejiler sadece kendi eserleri değildir. O yüzden bu süreç sadece Türkiye içi bir süreç değil. Dünyanın şu anda oluşmakta olan, daha doğrusu kırılmakta olan düzeninin parçalarının nereye düşeceğiyle ilgili. Yani bunun içinde Çin, Amerika gerilimi var. Rusya, Avrupa, Amerika gerilimi var. O nereye oturacak? Dolayısıyla Türkiye bu arada nerede olacak? O fay hattının neresine düşecek? Dolayısıyla bütün bunlar bu işin içinde önemli faktörler. Ama çok önemli olan bir şey tabii ki bu terör belasının bizim önümüzde çok büyük bir engel olarak inşallah ortadan kalkması. Bu elbette çok sevindirici. Fakat bu bir süreç. Sadece iç dinamiklerle ilgili değil, dış dinamiklerle ilgili bir süreç. Öyle destekleme mesajlarına bakmayın. Büyük güçler, aa ne güzel P K K tasfiye olmuş, aferin, ne mutlu, Türkiye için çok sevindik. Bunlara aldanılmaz. Beyanatlara aldanmayın. Hiç kimsenin siyasette yani bir demeç veriliyor, onu al sen kenara koy, bir soru işareti koy en azından. Yani şüphelen, güçle ilgili konularda söylem zaten seni yutmek için kullanılır. Yani adam tabii hoş şeyler söyleyecek, kötü şeyler mi söyleyecek? Ona aldanmayın. Söze çok aldanıyoruz. Dolayısıyla burada bize düşen vazife tabii ki bu sürecin hem sağlıklı yürümesi hem bu fesih süreci bir süreç olduğu için inmeleri, çıkmaları, düşmeleri, kalkmaları olur. Süreçler öyledir. O yüzden bu noktada hedefi asla şaşırmama, Türkiye'nin milli birliği, bütünlüğü, ülkesel bütünlüğü, demokratik bütünlüğünün mutlaka sağlanması, insanların zaten var olan kardeşliğinin bölmeye yönelik her türlü, Türkçü, Kürtçü, şucu, bucu fark etmez, girişimleri hep şüpheyle karşılayıp onlardan uzak durmak ve yeni bir kardeşlik söylemini hayata geçirmektir. İşte asıl o zaman Türkiye gerçekten dünya siyasetinde çok büyüyen bir güç olur. Evi düzgün olanın dışarıdaki işleri de düzgün olur. İnşallah biz bu hedefi gerçekleştireceğiz. İyimseriz ama her zaman tedbirli olmak gerekir. Çünkü bu işler öyle bir anda olup biten işler değil. Mutlaka devlet aklıyla, sükunetle, suhuletle, akıllı bir şekilde bunu takip etmek ve provokasyonlara özellikle bu dönemde çok yapılır, kapılmamak gerekir. Allah milletimizi, memleketimizi, bütün insanlarımızı hayır yoldan ayırmasın. Esenlikler, barış ve beraberce yaşayarak güzel bir refah toplumuna kavuşmayı nasip etsin. Allah'a emanet olun.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Bir de Buradan Bak sona erdi.